bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İskoçya açıklarında petrol platformunda bir felaket yaşanır. Mantığa ve gerçekliğe sığmayan öteki dünyaya ait bir korkuya karşı hayatta kalmaya çalışacağımız bir korku oyunu bizlerle buluşacak. Şiddetli bir fırtınada, tehlikeli bir ortamda ve Kuzey Denizi'nin karanlık, dondurucu sularında yaşam mücadelesi veren bir açık deniz petrol platformu işçisisin. Tüm iletişim hatları kesik, tüm çıkışlar kapalı. Platformdaki bilinmeyen korkuyla yüzleşmek zorundasın. Amnesia ve Dear Esther gibi oyuncular tarafından olumlu yorumlar alan oyunların yaratıcısı The Chinese Room, Steel Wakes the Deep ile birinci şahıs anlatıcılı bir korku türüne geri dönüş yapıyor. Oyunun çıkış tarihi henüz belli olmasa da iki bin yirmi dört yılı içerisinde tüm Game Pass kullanıcıları ile ilk günden buluşacak. Görünüşe bakılırsa Amnesia tarzında atmosferik bir korku oyunu bizleri bekliyor. Ben de sabırsızlıkla bekleyenlerdenim. Oyun dünyasındaki strateji türüne çağ atlatan bir yapımla karşınızdayım. Karşınızda o efsanevi serinin yeni oyunu Commandos Origins. İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcına tanıklık edeceğimiz bu yeni oyunda, Kuzey Kutbu'nun buzlu düzlüklerinden Afrika'nın uçsuz bucaksız çöllerine, Avrupa'nın batı kıyılarından Doğu cephesine kadar komandolarımızı yüksek riskli görevlerde başarıya ulaştırmak tamamen bizlerin elinde olacak. Bu oyunu bekleyenlere iki müjdeli haberim var. Birincisi ilk günden Game Pass'e gelecek. İkincisi ise oyun resmi olarak Türkçe dil destekli gelecek. Bana çocukluğumun en güzel yıllarını yaşatan bu efsanevi oyunu sizlerle birlikte büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Gerçek bir strateji oyunu nasıl oluyormuş, herkes şöyle bir görsün.
Routine, bin dokuz yüz seksenlerin gelecek vizyonu etrafında tasarlanmış, terk edilmiş bir ay üssünde geçen birinci şahıs bir bilim kurgu korku oyunudur. Ay üssü tamamen sessizleştiğinde hayatta kalma güdüsüyle araştırmaya başlarız. Cevaplar ararken asıl tehdidin biz olduğumuzdan emin olan bir düşmanla karşı karşıya kalırız. Keşiflerimiz daha derin bilinmezlere yol açacak ve gidilecek tek yolun arkamıza hiç bakmadan kaçmak olduğunu anlamış olacağız. Neredeyse yapmış olduğumuz tüm eylemler için özenle hazırlanmış animasyon kalitesini sizler de fark etmişsinizdir. Bir uzay bilim kurgu ve korku türü hayranı olarak bu oyunu sabırsızlıkla bekliyorum. Ve ilk çıktığı gün Game Pass sayesinde deneyimleyebileceğiz. Aksiyon Rio türünde açık dünyaya sahip yepyeni bir macerada tanrılar ve silahlar çarpışırken insanlığın son mücadelesini anlatan bir oyun. Flintlock: The Siege of Dawn. Silah ve sihir kullanımını harmanlayan ve gayet akıcı bir gameplay ile tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Tanrıların hükmettiği ve onların orduları tarafından istila edilen bir dünyada canlılar yok olmanın eşiğine gelmiş durumda. İnsanlığın son koalisyonunun bir üyesi olan Nor ve mistik yoldaşımız Enki ile birlikte yolculuğa çıkıyoruz. Özellikle God of War'a benzeyen savaş mekanikleri ve çok yaratıcı görünen düşman tasarımları bu oyuna karşı olan ilgimi arttırdı. Ve tabii ki de çıktığı ilk gün Game Pass'e gelecek. Ve tabii ki de Hellblade iki, Microsoft'un Xbox için exclusive olarak geliştirdiği Indiana Jones ve sağlam kaynaklardan çıkan bazı söylentilere göre Doom Eternal'ın geliştiricisi I D Software, Xbox Exclusive olarak bir Mandalorian oyunu üzerine çalıştığına dair söylentiler var.
Ve neredeyse herkesin beklediği simülasyon ve strateji oyunu olan Lords of the Manor ilk çıktığı gün Game Pass'e gelecek. Hem de resmi olarak Türkçe dil destekli. Obsidian'ın üzerine çalışmış olduğu Avowed isimli oyunda ilk çıktığı gün Game Pass'e gelecek. Stalker iki ilk çıktığı gün resmi Türkçe dil desteğiyle Game Pass'e gelecek. Binlerce oyuncunun gözünü kırpmadan oynadığı Ark oyununun devam oyunu Ark iki de ilk çıktığı gün Game Pass'e gelecek. Fable, Replaced, Diablo dört, Gears of War altı ve sayamadığım yüzlerce oyun var arkadaşlar. Bunun içerisinde eğer devamı gelirse Evil Within üç, Doom'un devam oyunu, Quake'in devam oyunu, ardından bütün Call of Duty'ler, Diablo'lar, yani Elder Scrolls'un devamı, Fallout beş, aklıma inanın daha fazla oyun gelmiyor ve birçok var daha sayamadığım. Bu yıl yani iki bin yirmi dört yılı kesinlikle Xbox'ın yılı olacak. Satın almış olanlara ne güzel. Bilgisayar olanlara da ne güzel. Gerisini PlayStation fanboyları düşünsün. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Videonun sonunu biraz aceleye getirdim biliyorum ama e, vaktim olmadığı için böyle yaptım maalesef. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.